Kardeşiniz dahil girebilir mi? Özel bir eşyanız vardır, kıyafetiniz vardır. Değil mi? Sizin odanıza girebilir mi? Başka biri.
Yani tabii şimdi orada çok büyük bir olay olmuş. Ne kafadalar hani sonuçta çocuk ölmüş getirmiş hani normalde giremez ama hani orada belki karmaşa var, bir şey var, niye geldi
Ama
Ya bunu
elini orada yıkadı?
elini yıkamak için gidiyor ya. Mesela lavabo altta da var, yukarıda da var.
karmaşık.
O yatak odasından önce de mesela başka bir banyo yok mu orada? Ya da lavabo yok mu orada elini yıkamak için?
Şimdi bu arada Veysi'nin iki tane çelişkili ifadesi var. Bir yerde elini orada yıkadığını kabul ediyor, bir yerde de kabul etmiyor.
Vallahi kimse benim yatak odama giremez.
Kabul etmiyor.
Benim yatak odama kimse giremez. Ben evli değilim. Bekar biriyim. Başka birisi gelip benim yatak odama giremez. Kapıyı çalar. Müsait misin? Bakarım etraf müsait mi? Derim ki yine de bak. Yine de derim ki gel, konuşmak istiyorsan dışarıda konuşalım.
Şimdi bir ifadesinde diyor ya şimdi olay olmuş.
Hı hı.
Yani sonuçta Hüsnü Gül'ün de kaynı çocuğu hastaneye götürüyorlar. Jandarmadan izin alarak elimi yıkadım diyor. Jandarmadan izin alıyor ve elini yıkıyor. Şimdi çocuğu taşıdığı için eli kanlı, bir ifadesinde de ama hiç gitmedim diyor. Yani Veysi Bey de bağlanıp
Berivan da hiç gelmedi diyor.
Veysi Bey bağlayın, konuşturun, konuşturma. Benim elimden ne geliyor ki?
Peki.
aslında bakın Mehmet Bey, ben şunu şimdi dün Şeyhmuz Bey de bağlandı, Hüsnü Gül de Veysi de. Şimdi onların yani benim kendi fikrime göre bu kadar yeğenleri ölmüş ve üzgünlerse şu an ay bizim avukatımız şöyle diyor böyle diyor'yu bırakıp bir sürü de görgü şahidi bağlanıyor. Bağlanmaları lazım. Niye bağlanmıyorlar Mehmet Bey? Kardeşiniz ya sizin.
Bağlasınlar. Bağlasınlar ki de eğer kendini savunsunlar. Öyleyse öyledir. Öyle değilse kendini savunsunlar. Söylesinler. <laughs> Ben yapmadım. Yapmışsa demek ki ortaya çıkacak her şey.
Peki Mehmet Bey konuşmamaları sizde daha soru işareti uyandırmıyor mu?
Yok.
Niye uyandırmıyor?
Niye?
Hiç yani öyle bir şey eğer
Mehmet abi.
Sen bir abi olarak sözün geçmiyor mu kız kardeşine?
varsa diyor ki Allah belamızı versin eğer bu iftiraları bize üzerimize atanları.
Sen bir abi olarak sözün geçmiyor mu?
Bir saniye. Bir saniye ya, bir saniye ben konuşuyorum Esra Hanım.
Bir dakika. Konuş konuş.
Esra Hanım bu konuşuyor mu ben mi konuşuyorum?
Konuş.
Tamam söyle Mehmet Bey.
Ben karşıma binlerce dedim. Öyle millet bu kadar konuşuyor kardeşim. Yani bunlar konuşurken ben utanıyorum. Yani o konuya girerken ağlayarak söylüyor, diyor ki eğer böyle bir şey varsa Allah'a elini açıyor, dua ediyor ki eğer böyle bir şey varsa yani nasıl ben yeğenimi böyle bir vahşice öldüreyim?
Mehmet Bey ama bakın.
Ben
Ama biz bakın o öldürdü demiyoruz. Biz ne konuşuyoruz?
gördüm kadın hiç umurunda değildi, gülüyordu.
Bir saniye. Şu olabilir.
Veysiye de binlerce söyledim.
Yeğeni ölmüş.
Mehmet Bey belki onun çocuğu bir şey yaptı, onu koruyor. Olamaz mı?
Evet.
Peki DNA de eğer onları çıkarıyorsa, gerçek DNA orasıysa, bu adam gülmüşse Çıksın meydana kardeşim ha, ben çıkmasına mı korkuyorum?
Şimdi adam onu görmüyor. Bakın burada bir belirsizlik var ve savcılık da bu belirsizliği söylüyor. Çünkü içeride suyla karışık DNA çıkıyor. Şimdi bu çok önemli bir şey. Bu bütün davanın seyri değişemez mi hocam?
Tabii tabii değişebilir.
Bak burada çıkan bir şeyle şimdi biz aklandık Şeyhmus Bey diyor. Her an değişebilir.
Onlar aklanma peşindeler tabii ki de.
Her an Yargıtay kaç kişinin davasını bozdu ve
Yeğenleri umurunda değil.
Tabii.
süreci bozdu. Diyor ki bu DNA, sulu kan DNA, çocuğun DNA'sı, al sen suçlusun diye yarın içeri alabilir onları.
Tabii kesinlikle.
Yani şu an belirsizlik var.
Belirsizse gelsin otursun konuşsun, milletin yanında kendini ifade etsin.
Korkuyor işte.
Şimdi ben size bir şey söyleyeyim.
Gelmiyor. Yeni umrunda değil onun. Değil.
Abi senin sözün ona hiç geçmiyor mu?
Geçmiyor demek ki. Yeni
Benim sözüm niye geçer?
Senin kız kardeşin.
umrunda değil ki ben aklanmışım.
Ben onun büyüğüyüm.
Çıkmayacağım programa.
Ben onun eniştesiyim.
Tamam işte büyüğü olduğun için.
Ben onun kardeşi, abisi, dayısı, ağlası değil miyim?
Abi büyüğüsün ya.
Ben ona ne diyeyim ki? Ben onu soruştum, konuşturdum dedim. Veysi,
Abi bunu...
Bir dakika bir dakika.
bu kadarı nerede söylüyorlar? Gerçek böyle bir şey var mı? Adam diyor ki eğer böyle bir şey yapmışsam ben işte ben yeğenime nasıl böyle bir şey yapayım?
Abi yeni umrunda değil.
Yapamaz mı? Sen televizyon izlemiyor musun?
Onun yeni
Yani yaparsa
Millet yapamaz
umrunda değil.
mesela deneye çıkarsa eyvallah, deneye çıkmazsa ben onu illa
mı bunu?
Çıkmış evinde.
ki sen mi diyeceğim?
İç kısımda da çıkmış. Sen ne artık ne delili istiyorsun? Kadın desin ben mi yaptım?
Mehmet abi.
Bunu mu bekliyorsun? Demez tabii ki de.
Evet. Onu bekleyeceğim. Kardeşime de bekleyeceğim, ona da bekleyeceğim.
Demez. Hülya bunu demez.
Bekleyeceğim ki ben yapacağım.
Hülya'nın ifadeleri çelişki demez bunu.
Yani şimdi diyorsun ki mesela abiyle çıktı aslında herkesi hapse gitsin.
Demez bunu.
Hiç kimse böyle
Demez.
Şimdi
öyle bir konu yok ki hiç kimse böyle habersiz gitmez hapse.
İfadeleri de çelişki, her şeyi de çelişkidir. Delil de var.
peki Remziye, şimdi ben konuşmalardan da anladım.
Delili çıksın.
Sen Mehmet Bey'in bir şey bildiğini mi düşünüyorsun?
Evet, bildiğini ve belki tehdit de ediliyor.
Biliyorum, biliyorum söylemiyorum değil mi?
Evet tehdit ediliyorsun.
Biliyorum söylemiyorum.
Evet.
Abi bence var ya, biliyor
Bunlar beni tehdit ediyor.
Evet tehdit
musun?
Ne biliyor?
ediliyorsun.
Bunlar beni tehdit ediyor.
Bak adam diyor
Bence tehdit ediliyorsun abi.
Ya
ki
Aynı anda konuşmayın.
işine bak ya. Tehdit ediyor.
Serhat bir dakika.
Bu işi beni tehdit edecek. Benim oğlum öldürecek, tehdit edecek.
Şemuz dün programda ne dedi? Dedi ki motosiklet çamurda mı kalsın? Bunu söyledim. Bak adam motosikletin çamurda kalıp kalmaması düşüncede olup senin oğlunun peşinde değil. Sadece aklama peşindeler.
Değil mi?
Ya senin oğlun ya motosiklet ya motosiklet, yani hayat bu kadar ucuz mu? Bir insanın hayatı bu kadar ucuz mu?
Ucuzdur, doğrudur. Aynı ucuzdur, ucuz ucuz.
Ama anlatıyor işte. Söylüyor.
Peki
Biz diyoruz niye gittiniz?
Söylüyor.
Remziye
Söylüyor.
Hı?
sen ne bilip sustuğunu düşünüyorsun Mehmet Bey'in?
Bence bak Mehmet abi katilin kim olduğunu da biliyor ve tehdit edildiğini düşünüyorum.
Allah Allah.
Kesinlikle.
Yani şimdi ben yani tehditliyim ben değil mi?
Kesinlikle tehdit ediliyor. Bu da mağdur.
Yani
Bu adam da mağdur.
Peki Remziye, Mehmet Bey küçücük çocuğu katledilmiş,
Sen de mağdursun biliyorum. Tehdit edildiğini biliyorum. Düşünüyorum.
benim oğlum ölecek, ben tehditliyim.
söylemez mi bunun çocuğu ölmüş? Çocuğu ölmüş küçücük.
Artık bilmiyorum.
Nasıl bir şeyle tehdit ediyorsa.
Çocuğundan vazgeçmiş.
Doğru diyor.
Mehmet Bey, siz bilseniz susar mısınız?
Tebrik ediyorum. Ya bilseydim zaten canımı verirdim ben.
Şimdiye kadar susuyorsun ya.
Şimdi gözümle görmesen kimin üzerine gidip de onu parçalayayım öyle çocuğum gibi.
Abi sen her şeyi bilmiyorsun. Çocuğun ıslak bilmiyorum.
Sen her şeyi biliyorsan söyle, he, sen söyle. Sen niye söylemiyorsun?
Evinden kan çıkmış bilmiyorum. Ya bu konu konuşulmaz mı?
Yani şimdi onun evinden kan çıkmış diyeceğim sensin.
6 yıldır ben olsam toplarım. Toplarım. Hanım bir şey gördün mü?
Remziye, Remziye.
Duydun mu? Kız kardeşim gördün mü?
Ara dur dur.
Duydun mu? Şüphelendiğin bir şey oldu mu? O metruk evde ses çıktı mı? Söylerim bunu.
Onun evinden kan çıktı.
Evet.
Kardeşin üzerinde de parmak izi çıktı. Ben dedim mi sen o sensin?
Şikayetçi oldun ya.
Şikayetçi oldun ya.
Şikayetçi olduğun zaman da
Evet.
Evet.
bütün deliller diyor ki odur.
Savcı itiraz
Şikayetçi oldun.
Ben kendi ağzımla
Şimdi bir
ederken bile senin avukatın
şikayetçi oldum sana.
dakika.
Evet, sen
şikayetçi oldu.
Ben demişim.
kendi ağzınla şikayetçi oldun.
Yok yok hayır.
Ben demişim.
Bir şey söyleyeceğim.
Sen evet.
Şikayetçi olmak yok. Bakın şikayetçi olmuyor.
Benim şikayetimle sen şimdi tutuklusun değil mi?
Bir dakika Mehmet Bey.
Bak ben demedim ben senin şikayetini tutuklanıyorum.
Bir konuşacağım. Ya konuşuyorum görüyorsun.
Bir dakika.
Şimdi bakın. Bir DNA olay oluyor. Sonrasında DNA çıkıyor oradan. DNA çıkana kadar kimse şikayetçi olmuyor ki Mehmet Bey. Serhat'tan bahseden yok.
Ben kimse şikayet etmemişim.
Serhat'ın DNA'sı çıktı diye sen cezaevine
Ben cezaevine aldım. Biz bunu
Ve yalan
giriyorsun.
birincide
Sen cezaevinde 10 gün kalıyorsun.
söyledi diye. Ve doğruyu söylemedi diye.
Sonra doğruyu söylüyorsun.
Evet.
Yani sonra o binaya girdiğini söylüyorsun.
Önce de söylesin. Önce de söyleydin.
Şimdi yani burada da şüphe var.
Önceden niye söylemedin Serhat? Babana söyleydin. Baban gelin benim arkadaşım diye bana söyleyecek Memo.
Çocuk.
Abi bak bu köy bak köylüler diyordu Mehmet kendi kardeşini koruyor.
Böyle bir şey olmuş. Allah Allah, ben onu koruyorum.
Onu neyle bak seni neyle tehdit ettiklerini bilmiyorum.
Seni korumuyordum. Baban gelip bana söyleseydi. Bak bak güzelce konuş ki bağırmayla yok bu iş. Baban gelseydi benim yanıma Memo arkadaşlık.
Hı.
Vallahi Serhat böyle bir olaya şahit olmuş.
Ben aileme söylememişim ki.
He?
Ben aileme söylememişim ki hiç kimseye.
Niye söylemiyorsun?
Korktum.
Böyle bir büyük bir olay nasıl söylemiyorsun babana anana?
Ben söylememişim.
Şimdi bak burada bir objektif
Onun
Aileme hiçbir
Devlet geldi
davranalım.
şekilde
seni aradı.
Ben konuşurken bir susun, saygı duyun lütfen.
söylememişim.
Şimdi şurada bakın net olalım. Serhat, senin de cezaevine DNA bulunup alınıp 10 gün boyunca susman ve söylememen normal değil. Şimdi hani biz hep bunu söylüyoruz. Şimdi bu çocuğu sen görmüşsün. DNA niye orada? Söyleyiversene içeri alındığında. Burada da normal değil. Yani şimdi sen Mehmet Bey'e, hani her şeyde Mehmet Bey suçlu değil.
Yani abla benim korkmam.
Bak en mağdur Mehmet Bey. Bir kere onu söyleyelim. Evladını kaybetmiş. Sen susmuşsun, burada hata yapmışsın. Susmaman gerekirdi. Diğer tarafta mesela yayın burada biz çocuğun katilini bulalım. Birçok kişinin katili ne televizyon yayınlarında bulundu. Bu çok önemli bir şey. Onlar da kendini aklama peşini daha çok önemsiyorlar. Bu da işin gerçeği. Onlar da aman bizi aklanalım ama yarın öbür gün ne olur bilmiyorsunuz. Kendinizi savunmadığınız için, yerinizin bulunmasında destekçi olmadığınız için, sizinle ilgili gelen şeylerle ilgili cevap veremediğiniz için siz de daha risk altındasınız şu an hiç konuşmayarak. Şimdi bakın süreç devam ediyor. Oh ben aklandım, aman hiç konuşmayayım, ölen öldü kalan ben ne yapayım diyerekten kendinizi korumuş olmuyorsunuz yani.
Bazen de insanın kendini korumasından daha önemli şeyler vardır. Mesela parçalanan yeğeninin katilini bulmak gibi. Değil mi? Seviyorsanız, değer veriyorsanız birazcık destekçi olabilirsiniz abinize. Şimdi Melek Hanım hattımızda, dün biliyorsunuz köpekle ilgili bir konuşma vardı. Erhan Bey bağlanmıştı. Benim karım görmüş ve duymuş. Veysi diyormuş ki işte bulduğunda çocuğu köpek vardı üzerinde, beyaz tahta vardı, yok üç harfler öldürdü diyordu diye karım duydu demişti. Şimdi karısı Melek Hanım hattımızda, bakalım neler söyleyecek. Melek Hanım.
Efendim.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi dün eşiniz sizin bazı tanık olduğunuz şeyleri anlattı. Dedi ki Veysi ilk bu çocuğu bulduğunda bazı şeyler söylemiş.
Evet.
Siz anlatır mısınız, neler duydunuz?
Tabii anlatırım. O günün sabahından anlatırım ben istiyorsanız.
Yok, sabahtan anlatmayın. Bir bulunma anını bir anlatın bize. Anons edildi.
Bu anı hep
Bu çocuk kayıp. Camiden anons yapıldı. Bu çocuk
Camiden anons yapıldı. 7 dakika sonra, anonstan sonra. 7 dakika aradan sonra Veysi alıp getirdik. Beyaz köpek vardı. Beyaz köpek üzerindeydi. Çocuk sırılsıklam, çocuk ıslaktı.
Ben bir dakika bir şey sormak istiyorum size. Bu anons yapıldıktan ne kadar sonra Veysi çocuğu buldu?
Hı. 7 dakika. 7 dakika.
7 dakika.
11'i 40 geçe anons yapıldı. 11'i 47 geçe çocuk meydanda, Veysi'nin kucağında. Beyaz köpek vardı üstünde. Beyaz köpek vardı. Beyaz köpek çocuğu yedi dedi.
Beyaz köpek çocuğu yedi dedi.
Aynen aynen. Beyaz köpek üzerinde. Beyaz köpek vardı. Yani hepimiz korktuk. Hepimiz, ben o çocuğu o halde gördüm. O çocuk hepimizin çocuğu olabilir. Herkes elini vicdana bıraksın. Herkes konuşsun. Gören, duyan çok insan vardı burada. Sokakta, mahallede. Çok insan gelmişti.
Peki şunu soracağım Melek Hanım. Veysi kucağında gelirken mi bağırıyordu? Kucak.
Tabii tabii bağırırken kucağında bağıra bağıra geliyordu. Beyaz köpek vardı, beyaz köpek vardı. Beyaz köpek üzerindeydi. Sonrasında amcası aldı kucağına.
Evet.
Amcası Namet aldı kucağına. Amcası hatta iki dizinin üzerinde de düştü. Bizim mahalle kapı önü aydınlıktı. Ben o çocuğu görünce içim titredi. Korkudan ben de artık yani ne yapacağımı bilmiyordum. Çocuğun önü...
Siz çocuğu gördünüz o sırada.
Tabii tabii gördüm. Çocuk sırılsıklam, ıslak, kan yok ama.
Sırılsıklam.
Yani yüzü temiz. Yüz şekli temiz çocuğun.
Ama yüzünde izler vardı değil mi?
İzler var tabii, izler çok feci şekilde izler var. Köpek var dedi. Köpek üstündeydi dedi.